Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na sizin Cumhurbaşkanı olmanız lazım dedi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ayakta. Bu değil oğlum. Kemal Kılıç işte Ekrem olmalı demiş bir tane İYİ Partili falan. Bu değil. Buna da bakalım tamam da. Bahsettiği başka. Bu tam tersi olmuş. <laughs> Neyse atılırsa bakarız. Kulislerde Gelecek Partisi'nin T B M M'de grup kurmayı arzuladığı, bu nedenle de partili en az yirmi ismin listelere seçilebilecek sıralarda yer alması isteminde bulunduğu belirtiliyor. Bu muhtemelen yalandır. Yalan değilse de akıl tutulmasıdır. Yani yüzde bir oyu olup olmadığı dahi muallak bir parti. Ben yirmi tane milletvekili istiyorum. yirmi milletvekili seçilecek, işte seçilecek yerden koyacaksınız falan filan. Böyle bir iste. Ben olsam masadan atarım biri bana böyle dese. Hatta buna verilecek bir tweet var. Bilmem ne de istiyor mu diye de genel başkana böyle bir şey söylemek istemiyorum. Ahmet Davutoğlu'na. Ee, <laughs> bu, bu inşallah yalandır. Ben mesela o masada C H P ya da İYİ Parti olsam, dese ki Ahmet Davutoğlu ben yirmi tane milletvekili istiyorum, ben gülmekten toplantıya devam edemem. Yani bugün gördüm Gelecek Partili bazı arkadaşlar falan da böyle sinirleniyor bu tarz söylemlere de, istediğiniz kadar sinirlenin arkadaşlar. yüzde bir oyunuzun olup olmadığı bile muallak. Bir ankette sıfır beşsiniz, bir ankette bir buçuksunuz, birinde birsiniz, sıfır falan falan falan. yirmi milletvekili nereden alıyorsun yani ya? Yani bence bu masa bir de başlangıçta da biraz garip de kuruldu yani. Ben, ben Kemal Kılıçdaroğlu yerinde olsam toplayıcı o diye söylüyorum. Yani masayı o bir araya getirdi. Abi herkese oyu kadar falan yetki veririm yani. yüzde sıfır beşler çıkıp böyle Cumhurbaşkanı ile alakalı falan ahkam kesiyor. Sus lan yani. Sus kardeşim, sen ne yani <laughs> yeniden refah kadar yoksun ya sen. Galiba yanlış hatırladım ben bahsettiğim şey olabilir. Sağlık olsun. Yani bence Gelecek Partisi Konya'dan bir tane milletvekili çıkarsın. Tamam, kafi işte, yeter. Bakarız Gazali, alayım. Optimar mı? Yani. Neyse bakalım yine de. Dursun.
Geç bunu ya. Bunlar komedi. Şakalar bunlar yani. Ali Babacan, seçim güvenliğine dair endişelerin silinip gitmesi için ortak adayın açık ara farkla seçilebilmesi lazım. Ani İstanbul'un ikinci seçimi gibi. Evet, merhaba Ali Bey. <laughs> Hoş geldiniz. <clears throat> Aylardır bunun böyle olması gerektiğini insanlar anlatıyor zaten. Bence de bu olmalı yani. İkinci seçime kalırsa neler olabileceğini kestiremiyoruz. Ee, yani aradaki boşlukta neler yapılabilir, neler yok edilebilir, neler var edilebilir bilmiyoruz. O yüzden inşallah ilk seçimde yapılır. Bu yüzden işte ortak aday mantıklı diyoruz zaten. İnşallah ortak aday çıkar. Bu dünyanın en sempatik insanı. Abi dur, şu an futbol değil şu an. Bir dakika, şu an başka bir şeye bakıyoruz. Bitti mi? Anketler mi geldik? Okey. Bu Esenler Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na sizin Cumhurbaşkanı olmanız lazım dedi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu da ayakta alkışladı. Başka yapabilecek bir şey yok. Herkes ayağa kalkmışken ne yapsın? Ben kalkmıyorum mu desin. Ondan sonra al başına bela yani.
Yaşadığımız sorunların tamamına yakını yanlış yönetimden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bence bu ülkenin sizin liderinize ihtiyacı
Yuhluyor falan değil mi? Yuh! Kim dedi ya? Yuh, bu adam bizim genel başkanımız. Yazıklar olsun.
var. Diyeceksiniz niye? Kusura bakmayın, belki kalkacak, kızacaksınız bana ama ben şu anda Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt olarak konuşmuyorum. Türkiye Cumhuriyeti
Polyannacılıkta Bahadır gibi oldu. Üstad ben polyannacı, polyanacı değilim. Burada aman neyse.
Devleti'nin bir vatandaşı olarak konuşuyorum. Bunu söyleme hakkımın olduğunu düşünüyorum. Şimdi neden siz? Ben sizden daha çok Türkiye'yi bir arada tutacak başka bir kişi bilmiyorum. Kişiler hırslarınızdan arınmış, ülkemizin geleceğini kendi düşüncenizden daha çok öncelleyen başka bir kişi de bilmiyorum. Devlet tecrübesi, S S K'da çalıştınız, maliyede çalıştınız, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönettiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmek bence dünyanın en büyük devletini yönetmekten daha zor. Genel başkanlarım, genel başkan <laughs> yardımcılarım kızmasınlar bana. Dolayısıyla benim aklıma e, başka kimse gelmiyor efendim. Şimdi bu sözlerin sonunda
İşin garibi şurası ki bizim aklımıza geliyor.
Teşekkür ederim. Halkın aklına geliyor. Burada da önemli olan sizin aklınıza gelmesi mi? Halkın teveccühü mü? Bir artık Halk Partisi olarak oturur düşünürsünüz.
Velhasılı kelam efendim.
Üstad.
Sahip olduğunuz yüksek adalet duygunuzdan dolayı sizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı olmanız lazım.
Dediğim gibi olmuş.
Yaş
Ha, kafayı yiyorum. Twitter'da falan kendi hayal dünyalarında yaşıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'lar da gölgesin, Kemal Kılıçdaroğlu çıkardı gölgesine rakı içelim, buna delirdim demiş. Delirecek bir şey yok vallahi arkadaşlar. Önümüzde bir ay var yok. Bu bir ay içerisinde muhtemelen aday da belli olacak. Biz de göreceğiz. Bu bir aydan üç ay sonra da bunun ne kadar artık çıkarılan adayın, şimdi o zaman durumuna göre konuşacağız. Ne kadar başarılı olduğunu göreceğiz. Bakalım. Artık yani bu konu biraz da benim midemi bulandırıyor arkadaşlar. Yani ben neredeyse her gün, her gün değilse de iki günde bir falan burada yayındayım ve sürekli sürekli artık bunu konuşmak kabak tadı verdi. Ben dahi yoruldum ki bu benim işim. Bunun bir de vatandaşlık tarafı var yani. Aday bekliyor böyle millet. Bıktım yani. Samimi söylüyorum, bıktım artık bu. Şu mu aday olacak, bu mu aday olacak? İşte şu şöyle demiş bak. Ya burada şeye falan bakıyoruz. Ekrem İmamoğlu alkışlamış ayakta. Ulan acaba Ekrem İmamoğlu bakalım ama mimikleri nasıl? İsteyerek mi alkışlamış? İşte böyle garip bir hal yani geldi anasını satayım. Bıktım artık bu denklemlerden bilmem neden. Basacağım reise geçeceğim. <laughs> O kadar da değil de hani gerçekten bir yoruldum ya. Artık yani seçseler adayı kesinleştirseler de millet de rahatlasa biz de rahatlasak, seçime odaklansa, aday çalışmalara başlasa. Kemal Kılıçdaroğlu devamında el işaretiyle duralım diyor. Bakalım.
Ben adalet duygusu bu kadar
Bunun da emotu vardı. Neydi bunun emotu? Tipo stop. Aynen, tam böyle. Durun. Utandım ben. <laughs>